Selam arkadaşlar. Selva'nın analizini yapacağız. Şöyle geniş ekrandan önce bir bakın. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. beş kez bu sarı trendin üzerinde yukarı yönlü hareket, aşağı desteği al. Tekrar yukarı, aşağıdan destek al, tekrardan yukarı. Ne zaman? iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinden itibaren bu şekilde devam ediyor Selva. Aşağıda on iki altmış beş destek konumunda. on iki altmış beş kırılmadıkça herhangi bir problem görünmüyor. on iki altmış beş aşağı yönlü kırılırsa baskı gittikçe derinleşebilir. Yukarı yönlü baktığımızda ise on üç on sekiz ve on üç elli üç direnç seviyeleri. Burayı kırarsa şu mavi ara düşen direncimiz, ara bu. on dört yirmi yedi seviyesine kadar bir yükseliş potansiyeli var. Burayı da kırdıktan sonra şu sarı, şu sarı ise ana düşen. Bu da kaçlardan geçiyor? Bu da on yedi T L'lerden geçiyor Selva için. Şimdi Tab Gıda'ya bakalım. Tab Gıda'da iki yüz yedi lira tarihi zirvesi vardı. Oradan doksan sekiz seviyesine kadar bir düşüş yaşadı Tab Gıda ve tekrardan yükseliş trendine şurada başladı. Sonra kendini yataya attı. Ee, yirmi beş Ocak on yedi Nisan tarihler arası kendini yataya bırakmış bakın. Şu bölgeyle yüz yirmi üç bölgesiyle yüz kırk yedi arasına sıkışan bir Tab Gıda izledik. Sonra şurada on dokuz Nisan'dan sonra kendini yukarıya attı ve tarihi zirve iki yüz yedi seviyesinde ne yaptı? Geçti ve iki yüz on üçü gördü. Aşağıda Fibonacci rakamımız sıfır nokta altı yüz on sekiz olan yüz altmış beş T L destek konumunda. Zaten buraya gelince de desteğini almış, kendini yüz seksen ikiye doğru atmış. yüz altmış beş aşağıda destek. Bu kırılmadıkça herhangi bir problem görünmüyor Tab Gıda'da. Şimdi yukarıya baktığımızda ise özellikle otuz dört günlük hareketli ortalamamız dikkat çekiyor şu bölge. O da yüz seksen dört seviyesinden geçiyor. yüz seksen dört seviyesi kırılırsa yukarı yönlü tekrardan şu şekilde bir hareket gerçekleştirebilir. O da, e, iki yüz yedi, e, tepeye doğru, birinci tepe, ikinci tepe. Buraya doğru bir hareket gerçekleştirebilir Tab Gıda. Yukarıdaki yüz seksen dört direnç kırılımı, kapanışta iki yüz yedi, aşağıda ise yüz altmış beş destek konumunda. Destek kırılırsa satış baskısı yüz elli ikiye kadar gidebilir Tab Gıda için.